Söyleyeyim ha.
Gelip devlet olanı
Ha. <laughs> Nam etmiş yani. Yalçın Usta'yı nam ettiler.
Dün şu Nuri yok mu? Bizim kuş halinin yeğeni. Geliyor burada lahmacun falan alıyor. Ya Yalçın baba dedi, yorum dedi, müdür olmuşsun dükkana dedi, tama yorum dedi.
Ama o nereden biliyor?
He, duymuş artık kimden duyursa.
Evet.
Oğlum biz zaten müdürdük oğlum burada dedim. Dedim şimdi başlarım dedim müdüre dedim sana da dedim.
Buranın nasıl iş ya?
He, kolacı geçik ya söylettir hele.
Tamam. Nerede kolacı? Dayı.
Yani onu herkes biliyor zaten.
<laughs>
La ayıp edin o nasıl?
Damat demek de
Devlet baba, devlet baba ne ya?
damat demek devlet demek değil mi baba?
Allah'ına kurban abi, sloganımız bu.
Ya yok abi yok yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Sloganımız bu.
Öyle bir şey yok.
Ya arkadaş.
Öyle öyle.
Sen bakma bunlara.
Aslında niye inkar edin ya?
<laughs>
Zaten para da vermiyorsunuz.
Yok ya.
Para işi yok.
Zaten para da vermiyorsun.
Para işi yok.
Para işi bozdu zaten.
Para işi yok.
Hadi kolay gelsin.
Para vermeyi sevmek biz.
Güle güle abi.
Zaten para da vermiyor.
Yalçın abi kamera çek ya. Ha bu damat. Damat bir. Damat demek bu arada devlet demek. Değil mi Yalçın abi? Yalçın abi yedireceksin bana.
Evren Bey.
Ya Evren Bey evde.
Evren Bey.
<laughs> Hep Evren Bey değil. O mesaj yazdı, ben birazdan çıkıyorum diye.
Kadastr aldım. Neredesin?
<laughs> Mesaj yazdı, birazdan çıkıyorum diye. Bu arada bu videoyu belki saklarım. Evren Bey şu an otelde. Daha gelecek birazdan. Yalçın abi kendisine beyran yedirecek. Ya öyle bir balandıra balandıra anlatıyor var ya Yalçın abi şey Levent abiye. Balandıra balandıra anlatıyor. Şu sokağa gireyim diyor, katmer şuraya gireyim diyor, beyran, poğaça diyor. Ya şeyin canı gidiyor Levent abi.
Yok ya.
<laughs> He ya. Bana diyor 1 kilo diyor baklava midye getirmezsen seni vururum diyor. <laughs> Seni ayağından vururum diyor.
Levent, Levent şimdi onları görüyor.
<laughs>
Levent şimdi ama Levent geldiği zaman usta
Abi ben şunu kaydedeyim, bir de Levent abiye özel bir video yapak ha. Şunu kaydedeyim.
direktmen şey.